İbrahim. İbrahim. Canımı acıtıyorsun. Kolum acıdı. Eve götürür müsün artık beni? Yok. Senden kaçmayacağım artık. Senin bir suçun yok İbrahim. Sen dünyanın en iyi adamısın. En masum. En temiz kalpli.
Sen benim bir şey demem lazım sana.
Ya ne olur artık kimse bir şey demesin. Eve gitmek istiyorum.
Aman elleme oğlum, dokunma. Allah Allah. Kız gelince hazır olsun. Giyecek bunları yavrum. Güzel güzel salınacak evinin içinde. Hele inşallah olsun da şu nikah.
İbo, e bükme oğlum öyle boynunu. E korkmuş kız, heyecanlanmış. Ne yapalım? Geçince gene varacak sana. O seni seviyor oğlum, seviyor. Benim oğlumu sevmeyen ölsün be. Benim oğlum bir tanedir, bir tane. Aslandır benim oğlum, altın gibidir kalbi. Benim güzel yavrum karıncayı incitmez. Herkesi sever, herkese koşar. Candır benim oğlum, melek gibidir.
Ya tamam. Değilim ben melek falan değilim tamam. Kötüyüm ben, pisim pis. Zaten evlenemeyeceğim bir daha da Gülten'le. Al.
Oğlum.
Al bunları da. Al hep.
İbo.
Al hepsini al al. Al.